Çocuktum, kör bir aşık vardı. Adı Şeko'ydu. O kör aşkın kılam okuduğunu duymuştum. Zaten o zamanlar kaset maset olmadığı için herhangi bir şekilde kılam dinleyemiyorduk. Kendi kendime kılam söylemeyi öğrendim. O vakit Kürtlerin tarlalarını ekiyordum. Buğday biçiyor, pala yapıyor ve bu sürüleri güdüyordum. Pazar günleri Ermeniler çalışmıyordu. Fakat patronum o günlerde bile beni sürüyü gütmem için gönderiyordu. Ama kiliseye gittiğim zamanlarda bile kılam söylüyordum. Garabet Haçaduryan 19 Ocak 2005 tarihi arkasında büyük bir kültürel miras bırakarak yaşamını yitirdi. Haço, dengbejlik geleneğinin sonraki kuşaklara aktarılmasında büyük rol oynamış oldu. Asırlık Çınar, Aram Tigran ile birlikte Kürtçe konuşan Ermenilerin müzikteki simgesi oldu. Karapet Haço hakkında Bir Çığlığın Yüzyılı, Garabet Haço isimli kitap bulunmaktadır. Bu büyük ustayı saygı ve sevgiyle anıyorum. YouTube kanalıma abone olarak Lakerda bursuna destek verebilirsiniz.